Cemre'nin serbest kalması için beni ikna edeceksin ha?
Bence ikna oldun zaten.
Ben şikayetimi geri alacağım. Böylece bu da senin kardeşine karşı başarın olacak, öyle mi?
Bence itiraz edebilecek durumda değilsin. Ya o kazayı senin organize ettiğini söylerim. Hatta Ferhat'ı senin öldürdüğünü söylerim ki bunun sonuçlarını düşünmek bile istemezsin.
Ferhat'ı ben öldürmedim.
Ya da çenemi tutar senin ifadeni değiştirmeni beklerim. Başka çaren yok. Bak, Simay da aklını bulandırmış Kuzey'in. Çekindiğin bir şeyler olduğunu söylemiş. Kuzey bu işin peşini bırakmaz.
O kadının elindeki resimleri bulmamız lazım, orijinalleri falan. İmha etmemiz lazım.
Sen şikayetini geri al. Gerisini merak etme. Hallederiz. Ha bu arada bu konuyu tartışmaya açmaman gerekiyor. Banu da Ebru Hanım da öğrenmemeli.
Annem resimleri biliyor.
Ne diyorsun? Bir de suç ortağının olması daha da zor bir duruma sokuyor. Neyse. Konunun daha fazla dallanıp budaklanmaması için, daha fazla kişinin de haberdar olmaması için burada keselim diyorum. Ne diyorsun?
Merhaba. Aa, senin toplantı yok muydu bu sabah?
Önce bir Barış'a bakayım dedim. Çıkıyordum zaten.
Canım nasılsın?
Görüşürüz Barış.
Sana güzel bir haberim var, avukatın yanından geliyorum. Cemre suçunu kabul etmeye ikna olmuş.
Anne ben ifademi değiştiriyorum.
Anlamadım.
Şikayetimi geri alacağım.
Aa, ha delirdin mi sen? Ne demek bu şimdi? Niye?
Öyle olması gerekiyor.
Hayır yapamazsın, saçmalama. Çocuk oyuncağı mı bu? Şu haline bak, ölümden döndün. Onu nasıl cezasız bırakırsın? Bu senin başının altından çıkıyor değil mi? Ne söyledin ona? Nasıl kandırdın?
Ben bir şey yapmadım. Sadece Barış o gece evde başka birisinin daha olduğunu söyledi. Ha? Simay. Kuzey'in eski karısı da evdeymiş. Barış Cemre'ye saldırınca Cemre düşmüş, bayılmış. Olaylara şahit olan Simay da Barış daha fazla ileri gitmesin diye Cemre'yi de korumak için Barış'a saldırmış. Hepsi bu.
Olamaz. Barış, lütfen bunun doğru olmadığını söyle.
Şimdi durum kontrolden çıkmak üzere. Ben Simay'la konuştum. Onu buradan gönderdim. Ama tekrar gelebilir. İşte o zaman daha da kötü olur. Yani kasten adam öldürmekten, darptan yargılanacaksın. Bilmiyorum başka bir şeylerin daha var mıydı? Var mıydı? Ya bütün kirli çamaşırlar ortaya dökülmüş olur. Sonuçta Simay'a bir şey olmaz. Meşru müdafadan kurtulur. Olan Barış ve Sinan Er ismini olur. Üzücü olur yani. Bakın en iyisi davayı kapatmak. Yani Sinan Er ismine zarar verecek ne varsa üzerine örtmemiz gerekiyor. Cemre içeride kaldığı sürece de bu böyle sürüp gidecek. Tek çare onu serbest bıraktırmak yani.